40 yaşından sonra huzur ve mutluluk istiyorsan sana söyleyeceğim 8 maddeye uygula. Hadi başlayalım. 40 yaş. Hayatın tam ortası. Bir yanın daha yeni başlıyoruz diyor, bir yanın artık huzur istiyorum. Peki gerçekten huzurlu ve anlamlı bir hayat mümkün mü? Evet. Cevabı 2000 yıl öncesine dayanan bir felsefede gizli. Stoacılık. Bugün Stoacı düşüncenin gücünü kullanarak 40 yaşından sonra nasıl huzur ve mutluluk içinde yaşayabileceğini 8 maddede anlatacağım. Hazırsan başlıyoruz. 1. Kontrol alanını tanı. Senin elinde olan ve olmayan. Epiktetos der ki, bizi rahatsız eden olaylar değil, o olaylara yüklediğimiz anlamlardır. Hayatta kontrol edemediğin şeyleri bırak. Trafik, başkalarının düşünceleri, geçmişteki hataların, bunları değiştiremezsin. Ama tepkilerini, düşüncelerini, tutumunu değiştirebilirsin. Gerçek huzur bu farkındalıkla başlar. 2. Anda kal. Geleceğin kaygısı, geçmişin pişmanlığı yok. Marcusaurelius şöyle der. Sadece şu an senindir. Diğer her şey ya geçmiş ya da hayaldir. 40'lı yaşlarda bir yandan geç kaldım mı duygusu, bir yandan gelecek ne olacak korkusu sarar. Bunları susturmanın tek yolu anda kalmak. Şimdi ne yapıyorsan ona odaklan. Bir kahve içiyorsan sadece kahve iç. Bir çocuğunla konuşuyorsan sadece onu dinle. Huzur bu anların içindedir. Zorluklara direnç. Dış dünya değil, iç gücün önemli. Stoacılar için zorluklar düşman değil, birer öğretmendir. Hayat sana ne getirirse getirsin, iflas, boşanma, hastalık, bunlar seni tanımlamaz. Tepkilerin tanımlar. Bu da geçer deme, gücünü içinden al. Senin dışındaki her şey değişir. Ama içindeki sabır, direnç ve karakter senin elindedir. Duygusal disiplin. Hislerini yönet, bastırma. Stoacılık duygusuz olmak değildir. Tam tersine duygularını fark edip yönetmek demektir. Öfkelendiğinde dur. Kırıldığında düşün. Tepki vermeden önce şu soruyu sor. Bu tepki bana huzur getirir mi? Yoksa sadece canımı mı yakar? Duyguların seni yönetmesin. Sen duygularını yönet. Günlük yansıtma. Kendine hesap ver. Marcusaurelius her gün günlüğüne yazardı. Gece yatağa uzandığında kendine sor.
Bugün beni ne huzursuz etti? Ne daha iyi olabilirdi? Neye şükrettim? Bu basit alışkanlık 40 yaşından sonra seni yeniden inşa eder. Yazmak bir iç temizliktir. Günlük tut, sade yaşa. 6. Fazlalıkları bırak. Minimal yaşa, anlamlı yaşa. Daha çok eşya, daha büyük ev, daha çok para. Bunların hiçbiri sana huzur getirmeyecek. Sen artık daha azla daha çok olmayı öğrenmelisin. Stoacılar sade yaşarlardı. Çünkü asıl zenginlik bir şeye ihtiyaç duymamaktır. Gereksiz arkadaşları, eşyaları, hedefleri bırak. Kendine şu soruyu sor. Bu gerçekten gerekli mi? Ve sadece cevabı evet olanlarla yaşa. 7. Erdemli yaşa. İyi insan olmak hedefindir. Stoacılar için mutluluk değil, erdem hayatın amacıdır. Yani iyi insan olmak. Adaletli, sabırlı, yardımsever, dürüst biri olmak. Bu seni içten içe tatmin eder. Dış dünya seni alkışlamasa da sen içten içe huzurlu olursun. Kimse görmese de doğru olanı yap. İşte gerçek huzur burada yatar. 8. Ölümü hatırla. Memento mori. Bir gün öleceğini unutma. Bu cümle korkutucu değil, özgürleştiricidir. Çünkü ölüm farkındalığı sana hayatın değerini öğretir. Sevdiklerine daha sık sarılmanı sağlar. Ertelediklerini yapmanı sağlar. Bugün son gününmüş gibi yaşa ama sonsuzmuş gibi sevmeyi unutma. 40 yaşına geldiysen hayatın tam ortasındasın ve artık dış dünyaya değil, iç dünyana yatırım yapma zamanı. Stoacılık sana bir zırh verir. Sakin kalırsın, güçlü durursun, hayatın içindeyken onun kölesi olmazsın. Bugün bu 8 maddeyle başla. Hayatını değiştirecek büyük adımlar küçük farkındalıklarla başlar. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda hangi maddelerin sizin için önemli olduğunu yazmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.